Yapıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fortnite oynuyoruz.
Ama oradan loot çıkar mı ki ya?
Kanalıma hoş geldiniz.
Oraya gidelim.
İnelim şuraya inelim.
Gençler o tarafa mı atlayalım?
Oraya Aynen abi.
Evet.
Ben birazdan atlayacağım.
Yani bu maç inşallah oynarız. Şanssızlığımızı kıralım ya.
Aynen. Şansı bir kırsak devamı gelecek zaten. Arda arda binler.
Sizin kaç puan vardı arenada?
iki bin sekiz yüz on dört. Ama ben az kasıyorum ya arada.
Benim sekiz yüz elli.
Aa, ben, benim yedi yüz la. Ne iki bin sekiz yüz? Ben hiç oynamıyordum.
Abi ben de arada sırada giriyorum ya. Eğlencesine ama son iki sezon full kasarım. Bir takım iniyor.
Bunların inişini beğenmedim bu.
Aynı eve inmemiz lazım abi burada.
Bu yanık kara iniyor bu pezevenk.
Af olmaz.
Arkalara mı insek ya?
Gel gel buralara gel gel.
Çok adam indi, çok adam indi.
Ben şuraya indim.
Hiç, hiç, de, hiç mi tutturamam ya? Benim yanımdaki kim? Esat. Yani. Abi Doğan, Doğan abi sen çok uzattın ya bizden.
Olsun.
Sıkıntı olur.
Yok yok sıkıntı olmaz. Zırh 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 fullleyin.
Aa, pompalı yok.
Aynen ben M dört var sadece.
Bende de.
Pompalı var gel.
Adamlar hiç pompalı yok dedim. Kanki sen al istersen.
Tamam alırım. Nerede? Geliyor.
Zırh çıksın. Tabanca çıktı, mor tabanca çıktı.
O adam var burada.
Pompalı.
Benim burada adamlar var.
Ne tarafta? Var mı? Bekle geliyorum.
Şu an ses kesildi. Yapı yapıyor.
Adam abi arkanda abi. Abi no shit abi bir canı var. Abi bir canı var. Abi ben gideyim istersen sen git. Esat kanka bir canı var.
Düştü nak.
Çok iyisin abi direkt bitir. Adamsın.
Tamam aldım.
Şimdi basarsın. Ben çok iyi hazırladım orada. İki dakika mic kapatacağım.
Adam.
Yine adam var.
Nerede?
İçeride içeride içeride.
Peki.
Bu da düştü.
Allah. Canı çok az.
La benim ben. Düştü mü?
Düştü düştü.
O Doğan abi canı çok az kalmış dur. Sana bir şey yapamam.
Gel iş bandaj atayım.
Dans et abi.
Gel.
Abi medkit, medkit bas abi. Biriniz medkit bassın.
Dur. Bekle gel.
Benim canım az değil. Gelin abi şurada şey var. Kıralım şunu.
Gel lan bir şeyler alın ya paylaşın. on iki tane bandaj var.
Ulan benim canım bayağı indirdi ya.
Tamam. Kanka burada şey var. Bandaj var, bas istersen.
Burada can veriyor ya zaten, onları ben yapayım.
Ha, ben burada build basayım. Adam da bize vermiş, iyi. Bu, bu tur şanslıyız galiba. Bir tek şans var sanki.
Sonra şuraya gidelim, hemen yapımızı fullleyelim.
La Esat gel, Esat gel abi şeyi alsana bandajı.
Aynen.
Şey mi fırlıyorsun?
Ben fullüyorum fullüyorum.
Pompalı mermimiz var. Bence biz bu lootlayalım ya. Başka takım yok diye düşünüyorum. Görmedik yani.
Yok ya, daha yok.
Adamı vuramadık ya sondaki adam. Ben de vuramadım. Sıkıntı oldu. Vurduk sana. S M G var. Abi gel şunları kırın isterseniz ikiniz. Ben
O iki tane yan yana drop. Çok iyi. Bir de yanımıza ver.
harbiden ha. Çok iyi.
Tamam, bu şans.
İnşallah gerekli şeyler çıkar inşallah.
Yani trambolini alalım da yerler fazla önemli değil.
Abi gelin şurada şeyler var, kırın bence. Şimdi ben bir tane kırayım. Burada sandık var galiba. Benim matım iyi var ya. Yeter matım.
Aa, roket atar çıktı.
Ha, roket şimdi benim elime düştü bak ha.
Mermi de var dört tane.
Ben de aldım roket. Biraz daha alın. Kuşlayalım.
Al sen kanka istersen.
Zıpkın yerimi aldım ya.
Ben zıpkını alırım. Siz elliliği basın abi biriniz. Zıpkını alıyorum ben.
O ağa- ağaçlığa doğru gidelim belki. Adam adam görürüz.
Şurayı odunu fullleyelim.
Abi ya build kasalım burada. Aynen. beş yüz zaten hemen fullleriz. Zırhımız şu an çok iyi.
Arkadan benim çocuğun sesi geliyor la. <laughs> İnşallah videoya çıkmaz.
Yok abi gelmiyor bana ya.
Aynen ben de gel.
E, ben bas konuş yapıyorum ama videoya alıyor da sesleri bu. <clears throat> O, e, o da dışındakilerini bile alıyor yani. Öyle mikrofon var. PlayStation.
Buraya adam gelmiş mi? Yok.
İnşallah gel. Tamam çok iyi. üç kilimiz var. Bu pompalı çok kötü.
Aa, beş yüz yapıymış zaten.
Ha.
Mavi taktiksel var.
Benim fullendi.
Yine benim adam fullen almış. Benim de.
Mavi taktikal nerede?
Mavi dönüyor yeşil işte.
Sandık var burada bir yerde.
Anladım.
Bana pompalı lazım güzel bir tane. Yeşil de mavi. Adam da çıktı ya.
Hazır ben alıyorum. Şurada şey var ya.
Ben zırh fullledim. Zırhı fullledim ben. <clears throat>
Abi stok için alıyorum. Şey falan varsa.
Benim yapım bayağı var. Ben şey mavi pompalı yapıyorum.
Şimdi full pompalı. Mavi M dört. Burada bandaj bozukası var. İstersen bas esas.
Tamam gelin.
Beyaz pompalıyla bakalım neler yapabileceğim. on falan vururum herhalde.
Şurada geliştirsene yapım varsa.
Hangi pompalı var ki senin?
Abi bu var. Bence çok iyi. Baksana.
Al bunu al. Ben yo, bende roket var, roket.
Abi sen al. Sen. Ben cidden.
Şurada geliştirin yapınız varsa.
Gel gel. Yapı varsa şey yap.
Ama bence yeşil olunca da çok bir şey değişmiyor ya. Bana mavi lazım. üç beş hasar fazla vuruyor bildiğim kadarıyla.
Ee.
Taş kasalım şuradan isterseniz.
Hani bana taş lazım, taş var.
Yani diğerleri full de neredeyse.
Gel abi yeşil alsana. Yeşil pompalıyı.
Hayır abi.
Klasik.
Geliyor. Önce bir balık tutalım.
S M G'in var mı senin?
Benim var.
Hangi renk?
Gençler bu maç birinci olmamız lazım. Ben açık şekilde söyleyeyim.
Aynen. Abi kamp ateşi kim yaktı? Esat sen mi yaktın kanka?
Evet.
Şimdi de adam bulamıyor mübarek. Adam aradı. Tersi oluyor.
Herkes son yere kadar saklanıyor.
Aynen tryhard herkes.
Bulmuyorlar hiç.
Biz adam arıyoruz.
Of, taş çok az ya.
Ha, ben iki yüz var. Sende kaç var?
Ben de yüz oldu.
Birisi bir anda bize sıkacakmış gibi hissediyorum ama hadi hayırlısı. Taş bayağı bir veriyor. Abi hemen geliyor.
Benden ses geliyor mu size?
Sesin geliyor. Sıkıntı mı var?
Yok yok.
Şu ev lootlamamışlar galiba abi, isterseniz lootlayın.
Gel. Ya şimdi bizde ya bizde şans yok bak, fazla yaklaşmayın.
Alan, o alan bereketli ya. Orada kalsa bir.
Harbiden he.
Adam var mı? Gençler bu maç ya birinci ya ikinci adam var, adam var.
Tamam, nerede abi işaret? Şuradalar mı? Şuradalar. Ben kırıyorum abi, tarıyorum. Nerede? Ses geliyor.
Aynen nerede bu?
Evin içinde, evin içinde.
Benim şeyler
Saklanıyor abi abi. Şurada abi, abi şurada roket atabilirsin şu an. otuz üç. Esat kanka şuradakine dikkat et. Evet, şurada. Şuradakine dikkat edin.
altına kırdı.
Çok iyi. Ping var bende abi. dokuz yüz ping sabit atın.
yüz on beş yedi ikisi. Alanda değiliz, alanda değiliz.
Abi ben biz alan
Geri gel, geri gel.
otuz üç. Abi çok ping var bende ya. Arenaya giriniyor internet. Çok,
İkisine yüz on dört yedi roketle.
çok iyi.
Adamlar var mı orada halen daha?
Alan nerede?
Çok ping. iki yüz seksen
Adam var, adam var.
Daha alanlar, adamlar alana giremedi.
dokuz, üç yüz.
Vurdum.
Bazıları dışarıda.
üç yüz ping var bende ya.
İçeri gelmeye çalış, içeri gelme.
yirmi altı abi dink abi no shield. Şurada abi, şuradakinin canı çok az.
Tamam ben roket atacağım.
Onu almamız lazım.
Şurada da adam
Gelin
Adam sesi var.
var.
gidelim ben. Abi yere devrildi abi, fırtınadan yere devrildi benimkisi. Önümde abi. Gelmeniz lazım. Önümde.
Tam buradayım.
Şuradakinin arkası galiba öldü ya.
Abi yanında. Çok ping var. Çok ping var bende. Gereksiz dokuz yüz. Abi ping ne ya? Abi bu ping. Ağlayacağım. Esat kanka burada bir tanesi. Abi.
Kaldırıyorum, kaldırıyorum.
Öldü ikisi.
Aldım mı? Helal be.
Aldım.
Alamadım yani adamı.
Sıkıntı yok.
dokuz yüz ping sabit.
Kaldıralım.
Alır. A R P alır mısın abi? Alayım mı? dokuz yüz.
Şurada hemen medkit var. on
Gençler.
Abi alan geliyor.
altı saniye var ha.
Alandan öleceğiz.
Bir de şey.
Gel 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 gel.
Şurada mitralyöz falan var. Bakın loot falan var orada. Alan da geliyor.
Var.
Trambolin yok mu?
Ha ben şehadet şerbeti içeceğim.
Ne şerbeti?
<laughs> Şehadet şerbeti abi.
Gel gel çabuk ol.
Abi otuz canı nereye kadar gelebilirim ki? Hiç Trump...
Yok mu bir şey?
Abi bir de abi bir de orada çok iyi loot vardı, alamadık ki. Shield falan fulldu. Ben hiçbir şey alamadım oradan, şey alacağım ya.
Sana bir cam bulalım ya.
Vay abi can lazım bana ya.
Bereketle de şey yaparsın ha.
Keşke berekette dursaydık baştan beri. Ha. Full alan oradaydı neredeyse.
Abi şurada basa canını fırlar.
Adamlar var.
Çok build yapıyorsa ben bir şey olurum.
Burada bir yerde şey vardı değil mi? Kamp ateşi vardı.
Adam var önümüzde.
Esat yakmıştı. O nerede?
Aynen.
Aha şurada sniper'ımız varsa.
Ama yıkılabiliyor mu?
Ya da dalmayalım bence.
Bir tane sniper mermisi atabilecek var mı?
Alana gidelim mi?
Sniper mermisi atabilecek var mı?
Gel gel gel.
Yok. Ama bence hiç de almayalım Esad'ın dediği gibi.
Soldan gidelim biz.
Gel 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 o zaman.
Yoksa arada kalırız.
Ama ben kapı açısında durayım bence. Bence gitmeyelim.
Gel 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 gel.
Abi, aa ben zaten medkit vardı. Niye kamp açısında duruyorsam? Abi build yaparak gidin. Çok kötü sıkıyor bunlar. Sakın build yapmana gitmeyin.
Beni görmediler bunlar.
Bayağı bir tarıyorlar.
Ben bayağı arkadan gittim.
Ay abi gel bence bizim abi. Esat çok iyi gitmiş.
Tamam gel.
Medkit'teyim.
Geliyorum.
Abi medkit'te bastırmadı alan ya. Mübarek.
Şuraya gittik mi? Tamam. Oyun bizde.
İnşallah.
Allah.
Abi, abi Esad'ın orada.
Otun içinde. Otun içinde.
Abi burada bir yerlerde. Ne yapıyor bu arkadaşımız? Abi dal full dal full dal. Çok iyisin.
Helal. Pompalısı var. Alın.
Medkit'teyim abi. Olabilir. Kanka Esat önünde adam var
Ula adamın arkasındayım. Adam hiç farkında değil.
Şurada da adamlar var.
kanka.
Var mıydı?
Şurada da adamlar var. Roket mermim yok benim ya.
Aldım Atayım, bir tane atabilirim.
Gel atayım gel. Gel attım gel attım gel.
Attım bir tane bende.
Dans.
Bir tane.
Alıyorum. O on tane.
Çok iyi. Sniper A W P yapabiliriz. Sniper A W P yapabiliriz. Onu söyleyeyim mi?
Neredeler şimdi? Onlar orada cam basıyor galiba.
Başka takım gelecek arkamızdan.
Ha, orada ben şuraya bir roket vuralım.
Arkadan gelenler var. Arkadan ziyaretçi. Bence hiç adamları da almayalım abi.
Esat attı.
Sıkıntı.
Bir şey olmaz, onu alalım onu, onu alalım onu alalım.
Çünkü third party yiyeceğiz. Şuradalar. Dalıyorlar. Başka
Ben şuraya
Burada bak burada adam şu
birileri olabilir.
bakın şuraya.
an burada herhalde.
İyi bayağı.
Arkanda değil.
Oğlum Esat kanka adam zannettim.
Olduğum yer bayağı iyi.
Sen, sen de konuşamadım. Abi şuradaki arasına roket yollayabiliriz ya. Sıkıyorlar.
Neredeler şu an ya, ben adamları göremiyorum.
Ha burada bak.
Burada bir takım var. Şurada. Abi sağımızdakiler ne oldu?
Sessizce gel.
Arkalamasınlar onlar.
Sessizce gel. Sessizce gel. Gel burada canınızı doldurun gel.
Abi sağımızda adamlar vardı. Bence onlar bizi arkalayacak. Sağ dedim.
Gel.
Aha aynen atacak.
Sağdakiler.
Yapı yapın bekleyin.
Abi bence biz suda kalmayalım ya. Su çok sıkıntı.
Adam bakıyor, adam bakıyor. Bak gidiyor o tarafa.
Yakında da adam var biliyorsunuz değil mi? Yakında da adam var.
Gel biz onları arkalayalım. Gel gel gel.
Gel geldim.
Zırhımız olsun.
Arka, arkalarına gel, arkalarına gel.
Metal yapın.
Abi sıkıyorlar sıkıyorlar.
Turtle yapın.
Turtle abi.
Metal turtle yapın.
Turtle.
Gel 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 gel.
Abi A W P şey yapmamız lazım. Roket. A W P roket. Şunu at abi, şunu atabiliriz roket. Abi at roketi, ben sniper'la kırayım. At roket. Abi şuraya. Ah be.
Bekle biraz bekle.
Vuramadım ki.
Biraz bekle.
Çok kişi var. Abi ben kill'i aramaya çalışacağım.
Tram, trambolin var, sıkıntı yapmayın, gidelim.
Aa, kendi yerime sıktım.
Oha bak. Nerede bunlar ya?
Abi şuradakiler. Şuradaki işaretleyeyim. Kırsanız abi şurayı.
Sağda da adam var. Sağa bak.
Aynen onlar birbirine girecek de alan bizde değil.
Abi şurada da adam var.
Gelin biz trambolin atalım, gel.
Esat kanka sen çok yemişsin. Abi siz çok yemişsiniz ya. Adam mı var?
Gelin trambolin atalım
Savaşıyorlar.
Bir takım var, gitmeyelim bence
bak.
Trambolin varsa atalım.
isterseniz.
Gel gel gel.
Abi sen neredesin ben?
Bir dakika.
Geldim.
Oo. Buraya geliyor. Buraya. Bak.
Abi şeyi takip edin. Geldim. Yanınızdayım.
Gel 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 gel.
Yanındayım kanka.
Gelin gelin şunları kıralım.
Çok iyi yerdeyiz. Bayağı büyük yerdeyiz. Ben sıktım yanlışlıkla. Ben sıktım yanlışlıkla.
Neredeler?
Abi şurayı kırsanız abi, şurayı kırın. Ama roket yollamamız lazım. Orada üç kişi var. Bir takım var.
Yanında adam var bak, yanında adam var.
Oh be.
Burada adam var.
Roket sniper atmamız lazım. Gördüm abi. No shield galiba.
Cana.
Abi arkada adam var mıdır sizce? Ne diyor?
Burada var. Arkada yok.
Arkada adam yok. Arka, önümüzde var.
Arkada yok.
Önümüzde iki.
Abi full tara, full tara, durma, full tara.
Yok yok vururlar la.
O da doğru. Bende sniper var da abi adamları göstermiyor.
Ağır sniper mı var?
Sniper var, sniper var, sıkıntı. Soldan bakıyor. Abi şuradaki, şuradaki. Şuradakiler bize yanaşacak.
Onu puşlayalım.
Ağır sniper varsa bakalım.
Hala sniper var. Tamam tamam tamam.
Öndekiler bak, öndekiler bak.
Alan gene bizde değil.
Sıkıyor, bize taramasınlar. Abi no shield, abi no shield. A W P vurdum oradakine. Tara tara kanka, şuraya tara, full tara. Roket atın abi.
Bende adam.
Çok iyi. Abi adam kilimi çaldı. Adam kilimi çaldı.
Böyle bir adam.
Kötü vurdu, kötü vurdu, kötü vurdu.
Abi alan geliyor.
Canı çok az mı?
Benim yanımda. Bana çok kötü vurdular abi. Ya. G G. Öldüm ben. Abi önüm, önümüzdeki adamla bütün killleri topladım.
Ben
Yapma ya. Çok kötü yerde kaldım.
aynen.
Hı. Her zamanki gibi şanssızlığımızla. Önümüzdekileri halledecektik direkt. Abi bence bak yerdeler.
La bunlar bunlar dört kişi mi ya?
<laughs> Üç kişi abi. Yok bizde şans yok ya. Bizde şans şans yok.
Yok ya. Olsun gençler, yani güzel videoydu. Bunu da atarız. Yapacak bir şey yok.
Aynen abi.
Tamam. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.